Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. NBA'de All-Star arasından sonra sürpriz sonuçlar biraz daha minimize oldu diyebiliriz. Baskın takımlar, dominant takımlar gerekli skorları almaya başladı ve ivmeleri göstermeye başardı. Sezonun bu bölümünde artık biraz daha ritim bulacağımızı düşünüyorum. Zaten güzel bir sezon geçirdik ve şu anda da ivmemizin yükseleceğini düşünüyorum. Doğal olarak bir NBA kasa sistemi başlatmayı uygun gördüm. Katıldan bana NBA ile Euroleague özel, altın üyelik ve platin üyelik olarak destekte bulunan dostlarımızla bir NBA kasasını bu hafta içinde başlatacağız. Kasayla ilgili detaylı anlatımları hafta içinde bir video çekerek sizinle paylaşırım. Eğer katılmak isterseniz, katılın ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz, daha pek çok ayrıcalıktan yararlanmak isterseniz bu videonun altında yer alan katıl butonuna tıklayıp şöyle bir inceleyebilirsiniz. Altın üyelerimizle ve platin üyelerimizle aylık kasa sistemimiz de var. O da gerçekten güzel gidiyor. Dün heyecanlı teklilerde peş peşe 5 adet tekli tutturduk. Güzel bir rolling serisi yakaladık. Bakalım, şansımıza ortak olmak isterseniz bekleriz. Bu videoda gündemimizde 4 karşılaşma yer alacak NBA'den. NBA'de bu gece oynanacak 8 maçın tamamıyla ilgili görüşlerimi ise yine NBA menüsünde her gece olduğu gibi NBA ile Euroleague özel, altın üyelik ve platin üyelikten bana destek veren dostlarımızla paylaştım. Yani dönüyoruz dolaşıyoruz, katılın ayrıcalıklarına geliyoruz tabii ki. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce orada fazla fazla fayda sağlamaya çalışıyorum. İlk maçımızla başlayalım. Uzun bir giriş oldu. Maçlarımıza geçelim. Brooklyn New York karşılaşması. Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak erken seans bir mücadele. Brooklyn'de bu karşılaşmada LaMarcus Aldridge, içeride oynandığı için maç Kyrie Irving ve Ben Simmons oynamayacak isimler. Kyrie Irving ev sahibi olduğu maçlarda Brooklyn'in oynayamıyor. Orada eyaletlere göre yasalar değiştiği için Irving de aşı olmamak istediği için şu anda maça çıkamıyor. New York Knicks cephesinde Grimes, Nerlens Noel ve Derrick Rose bu karşılaşmada oynamayacak isimler. New York'un maçı Alec Burks, Evan Fournier, R.J. Barrett, Julius Randle ve Robinson 5 ile başlaması muhtemel görülürken Brooklyn'in Goran Dragic, Seth Curry, Bruce Brown, Kevin Durant ve Andre Drummond 5 ile maç başında sahada olacağı düşünülüyor. Brooklyn bu sezon şu ana dek çıktığı 67 maçta 34 galibiyet aldı. 33 kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Doğu Konferansı'nda 8. sıradalar. Aslında sezonun bir bölümünde Kevin Durant'in de olmadığı uzun bir süreçte eksik sayısı çokken peş peşe mağlubiyetler geldi ve bu onları ilk 6 yarışında biraz geriye düşürdü diyebiliriz. Yine de şu anda toparlandıklarını düşünüyorum ben. İki maçlıkta bir galibiyet serileri var ve ilk 6 yarışının hala içerisinde oldukları görüşündeyim. Cleveland'ı, Toronto'yu da geçecek güçte olduklarını düşünüyorum ligin boyu kısalsa dahi. Diğer tarafta New York Knicks ise 67 maçta aldığı 28 galibiyetle artık bu sezon iddiasız kalan takımlardan birisi konumunda.
Ben bu karşılaşmada Brooklyn'den net bir galibiyet bekliyorum. Maç sonucu bir denenebilir. Oran tatmin edici olmazsa 2.5-3.5 handikaplara da yönelebilirsiniz. Detroit Pistons Los Angeles Clippers karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak NBA'de erken seans bir başka mücadele. Los Angeles Clippers cephesinde Covington, Powell, Preston üçlüsünün dışında her zaman olduğu gibi, uzun süredir olduğu gibi takımın süperstarları Paul George ve Kawhi Leonard da yok. Artık onlarsız oynamaya alıştı takım zaten. Uzun süredir bu oyunculardan yoksun kaldılar. Detroit Pistons'ta McGruder, Diallo, Jackson, Smith ve Stewart oynamayacak isimler. Detroit'in maça Cory Joseph, Cade Cunningham, Saddiq Bey, Jerami Grant ve Marvin Bagley beşiyle başlaması muhtemel görülürken Clippers'ın maça Jackson, Amir Coffey, Marcus Morris, Nicolas Batum ve Ivica Zubac beşiyle başlayacağı düşünülmekte. Los Angeles Clippers bu sezon şu ana dek çıktığı 69 maçta 35 kez kazandı. Onlar için 7. sıra veya 9. sıra çok mümkün görünmüyor. 8. sırada ligi normal sezonu bitirecekler gibi görünüyor. Detroit Pistons ise ligin en zayıf takımlarından birisi. Çıktıkları 67 maçta 18 kez kazandılar. 49 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Hedefsiz, iddiasız bir konumda mücadelelerine ellerinden geldiğince devam eder bir noktadalar. Detroit son karşılaşmalarda iyi basketbol oynuyor. Boston Celtics'e son periyotta kaybetmelerine rağmen, 11 sayı fark yemelerine rağmen iyi bir mücadele ortaya koyduklarını söyleyebiliriz. Biz bu maçta 10.5 handikaptan Boston Celtics demiştik. Gerçekten terlete terlete bizi geldi bu tahminimiz. Ama Detroit'in hakkını vermek lazım. İyi mücadele etmişlerdi. Los Angeles Clippers için de artık yani 8. sıra Batı Konferansı'nda sabit kalacak gibi görünüyor az önce de bahsettiğim üzere. İki takım da rahat konumda diyebiliriz. Şöyle bir baktığımızda 214.5 bareminden üst bence denenebilir. Gelelim ikinci kombinemize. Orlando Magic Philadelphia karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 1'de oynanacak bu mücadele. Orlando Magic bu sezon şu ana dek çıktığı 68 maçta 18 galibiyet 50 mağlubiyet alırken Philadelphia 76ers 65 maçta 40 kez kazandı. 25 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olarak ayrılmışlardı. Orlando Magic'te bu karşılaşmada Jalen Suggs ve Jonathan Isaac oynamayacak isimler. Daha doğrusu Suggs'ın durumu maç saatinde belli olacak. Yine biz yorumumuzu oynayacak gibi yapalım ama oynamaya da bilir. Böyle bir ihtimalde söz konusu %50-50 diyelim. Philadelphia'da Green dışında bir eksik bulunmuyor. Philadelphia'nın maça Tyrese Maxey, James Harden, Thybulle, Tobias Harris ve Joel Embiid ile başlaması beklenirken Orlando'nun Cole Anthony oynarsa işte Jalen Suggs, Franz Wagner, Carter ve Mo Bamba ile başlaması muhtemel görülüyor. İki takımın kadro kaliteleri arasında dağlar kadar fark var. Philadelphia şu anda doğuda gözünü zirveye dikmiş durumda. 40 galibiyetteler. Belki Miami ile aralarında 5 galibiyetlik fark var ama 4 maç daha az oynadıklarını söyleyelim. Orlando ligin şu anda hedefsiz kalan takımlarından birisi. Onlar da yine ligin zayıf 4 takımı Detroit, Orlando, Oklahoma, Houston dörtlüsünden birisi, hatta en zayıfı dahi diyebiliriz neredeyse ki sezonun bu bölümünde biraz kıpırdanmalarına rağmen. Ben bu karşılaşmada Philadelphia tarafındayım. Net bir galibiyet bekliyorum konuk ekipten. 9.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Çift haneli bir fark görürüz diye düşünmekteyim.
Ve gelelim son maçımıza, Atlanta Hawks Indiana Pacers karşılaşması. Türkiye saatiyle 2'de başlayacak bu mücadele. Atlanta'da herhangi bir eksik isim bulunmazken Indiana Pacers'ta bu karşılaşmada Brogdon, McConnell, Turner ve Warren oynamayacak isimler. Lance Stephenson'ın durumu da maç saatinde belli olacak. Indiana'nın maçı Haliburton, Buddy Hield, Chris Duarte, Brissett ve Jackson 5 ile başlaması muhtemel görülürken Atlanta Hawks'ın Trae Young, Kevin Huerter, Hunter, Collins ve Clint Capela 5 ile fizikli bir beşle maç başında sahada olacağı düşünülmekte. Şöyle bir baktığımızda Atlanta Hawks bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 66 karşılaşmada 32 galibiyet 34 mağlubiyet alırken Indiana Pacers ise 68 maçta sadece 23 kez kazanabildi ve onlar hedefsiz konuma gerilemiş durumdalar sezonun bu son bölümünde. Atlanta Hawks adına galibiyetin şart olduğu karşılaşmalardan geçiyoruz. Çünkü gerilerden gelen bir Washington var, her ne kadar oraları çok zorlayamayacağını düşünsem bile. İşte belki Charlotte onların rakibi olarak görülebilir şu anda. Brooklyn ve Toronto'nun seviyesine erişebileceklerini çok zannetmiyorum yine de. Atlanta kadro kalitesi anlamında Indiana Pacers'a çok daha ağır basan taraf. Yani şöyle bir baktığımızda özellikle fiziki anlamda bu karşılaşmada ilk beşlerde Atlanta'nın bariz bir üstünlüğünü görüyoruz. Yay gerisinden de tabii ki takımın yıldızı Trae Young'la etkili olacaklarını düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada Atlanta Hawks tarafındayım. 8.5 handikaptan maç sonucu 1 denenebilir. Handikap biraz yüksek geldi, orta güven diyelim. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.